Son birkaç senedir gittiğimizde ocağın on beşine kadar doğru dürüst kayak yapacak kadar kar yok. Yani gittikçe kış kar yoğunluğu Mart ayının ortalarına doğru e, sarkmaya başladı.
Evet.
Dolayısıyla önceden böyle uzak merkezde erken rezervasyon gibi bir şey e, önerebileceğiniz bir tarih aralığı olabilir mi?
Yani hep onu deneyimledik tabii. Biz hep e, şeyde de Fırat Üniversitesi'ndeydik de sömestrden önce gittik ve gittiğimizde hep sükût uğradık. Yani her iki merkez içinde. Halbuki Doğu Anadolu'nun karı geç yağar ve geç erir. Canlı kameralarla izleyebiliyoruz. İzlediğimizde bizi tatmin edici kar gördüğümüzde bundan sonra Erzurum ve Sarıkamış'a mutlaka, e, çünkü bizim konaklama bedellerimiz biraz düşük olduğu için sadece e, ulaşım bedeli e, biraz fazla olacak. Onu da göze alarak ona karar verdik. Yani onun daha mantıklı olduğuna karar verdik.
Evet, güzel oldu.
Vay. Bir çay molası.
Neredeyse kusuyorum.
Oh. Ee, Sarıkamış'ta üç tane kafeterya var. Karakter'de var, Bayraktepe'de var, bir de Orta Kafe dedikleri bir yer var.
Orta kafede var, evet.
Yani birbirlerinin üstünlüğü yok ama biz en çok şeyde takıldık herhalde.
Evet, Karanlık dere en şey.
Karanlıkdere çok.
Çünkü şey doğal bir yer yani işte şey var. Doğal gaz ısınmıyor.
Kafeterya olarak Karanlık, Sarıkamış Palandöken'den daha bol ama sanki Palandöken'deki Kürek Kafe toplamını tutmuyor oradaki kalite.
Yani Küre Kafe tabii şöyle devletin işletmesi olduğu için Küre kafe ayrı bir boyut. Yani hiçbir yerde yok. Hiçbir kayak merkezinde öyle bir hizmet yok. Şimdi tek başıma telesiyejde olduğum günleri hatırlıyorum. Hatta böyle e, Şubat'ın sonu gibiydi. E, Orası böyle ayıların da çok olduğu bir yer olduğu için tek pistte ve şeyde tek kaldığım için ürktüğüm dönemler olmuştu. Gerçekten Karanlık Dere böyle çok izoleydi. Ama bu senelerde e, insanların çok olması nedeniyle e, hem çok sosyal oldu hem de emniyetli hissediyor insan başka insanlarda olunca. E, Karanlık Dere'nin öyle bir özelliği var. Yani e, Karanlık Dere'de e, bir de kışın göç etmeyen kuşlarla da çok e, karşılaştık. İkincisi ise Karanlık Dere'nin en güzel yeri, biraz önce de söyledim, odun sobasının e, tam kafenin ortasında olması ve çorbalarının çok lezzetli olması, çay ikramının hala devam etmesi. Yani kayak merkezinde çay ikramı çok yerde yok biliyorsun. Ama orada yemek yiyene hala çay ikramı var ve ısınma şansı var direkt odun sobasında. E, çünkü orası çok dik, rüzgarlı bir pist. İnsan ister istemez üşüyebiliyor. Ve e, Karanlık'tan iki pisti var. Tabii o sert pistte e, tabii sen orada e, duramam korkusuyla hiç fren yapmadan <laughs> indiğin için sana yetişmek mümkün olmuyor. E, ama e, tabii çok yorucu bir pist orası. Yani öyle e, bir günde beş altı kere kayılacak bir pist değil. Üçü falan geçmemek lazım. Diz bağlarını falan korumak için. Çünkü sert bir pist. E, yani topuk freni bile yetmeyebiliyor icabında. Kar sapanı zaten mümkün değil öyle bir pistte. E, ama öteki kırmızı olan pistte tabii e, orada şey e, bol kar alıyor. Ama erken eriyebiliyor oranın şeyi, karı. E, sadece kısmi e, şey olan, eğimi çok fazla olan yerler var. Diğer tarafı e, daha şey, e, daha e, diğer bölgeleri daha e, şey uygun, insanı yormadan e, tadını çıkararak e, kayak yapılan, yapılan bir yer. Yine bu sene ilk defa seninle e, Bayraktepe'deki kafe, yeni açılan kafeye gittik. Yeni Telesiyej'in dibindeki. E, orası çok daha böyle coşkulu yeni bir şey konseptle yapılmış bir e, merkezdi. E, yeni açıldığı için biraz hizmette şey vardı, gecikme falan vardı. Ama oradan da memnun kalmıştık. Merkezi ısıtmaydı orası. Yani Karanlıkdere'deki gibi yoğundu, biraz kalabalıktı çünkü insanlar.
Karanlık dereye göre yoğundu şey kafeterya.
Ee, yine o şeyde ilk e, şey pistinden ilk durak olan, yani şeyden e, oteller bölgesinden gelen e, o cami olan yerdeki e, kafelerde eskiden şeyler, turistler, Ruslar çok fazlaydı. Tabi oraya cami yapılınca caminin belli bir mesafesinde alkol satışı olmadığı için o, orada, orada alkol satışı olmadığı için e, şey olmuyor. Yani insanlar genelde dışarıda ama hepsinde Tuvaletler çok temizdi, dikkat edersen. Çok temiz, gerçekten bakımlı. Ee, şeyi iyi, sıcak su var el yıkamak için her yerde. Dolayısıyla e, gerçekten Sarıkamış e, kayak yapmak için ideal bir yer. Ama inşallah o şeyin, barajın <clears throat> kar kalitesi üzerindeki olumsuz etkisi e, sadece geçici olur. Ama geçen sene hava biraz çok soğuk olduğu için çok fazla değildi. Ondan önceki yıllarda yarım metre yağan karın bir ertesi güne on santim eridiğini e, izlemledik. Hatta son gün biz artık Çıldır Gölü'nde e, şey yapmaya gittik. E, atlı kayak yapmaya gittik yani. O Çıldır Gölü'nün donmuş şey üzerinde. Çünkü kar kalitesi akşama doğru on beş yirmi santim gecede kar yağmasına rağmen muhafaza etmesi zor olmuştu. Halbuki Sarıkamış'a yağan kar geçmiş yıllarda aylarca kalan, üst üste binen, üst üste bindiği için tozlu olan ve sert kar üzerine yumuşak karın şey olmasıyla beraber daha kaliteli bir kayak sunan o görüntü şimdilik risk altında. İnşallah e, bunu hesaplamadan, kitaplamadan yapılan bazı şeyler, e, baraj lokalizasyonları ve ekonomik şeyler maalesef e, kaliteyi düşürebiliyor.